Arkadaşlar merhabalar. Kanalıma, gönlüme hoş geldiniz. Bana destek veren, destek çıkan arkadaşlara teşekkür ederim. Şurada gördüğünüz arkadaşlar büyük bir sunak. Gördünüz mü? Ya bulgur, buğday dövmek için kullanıyorlardı. Ya da başka bir için. Acayip bir sunak yani. Dev bir sunak. Şurada da oturak taşı var arkadaşlar, bakın. Bir sunak yapmışlar. Buğday dövmek için herhalde. Buraya gelip şuradaki yaşayanlar, aile halkı buraya gelip sunaklarını şey yapıyorlardı. Evet. Gördünüz mü değil mi? İşaretlere baktık arkadaşlar. İşaretler bizi buraya getirdi. Aha, oturak taşı arkadaşlar. Ya da başka bir şeyle burayı kırmışlar galiba. Aynı bir buğday dövmek için belki de olabilir. Ama kırıla kırıla oturak taşı gibi olmuş. Şöyle gezeceğiz. Anam. Bakın bir tane daha var. Şurada. Evet, görüyor musunuz arkadaşlar?
Şunu gördünüz mü? Sanki bir insan kafası şey gibi yapmışlar. Biz buradan şuradan çıkacağız. Taşların arasından. Evet. Evet arkadaşlar, eskiden bir yol varmış burada. Bakın. Eskinin yollarından geçiyor. <coughs> Aşağıya bakın. Ne kadar yüksekteyiz. Hey. Yoldan çıktık. Yoldan çıktık.
Ne kanyon var burada. Bu ne? Oo. Aşağıda sona eriyor. <coughs> Bir tane kanyon var. Wow. Ve bu aşağı iniyor, değil mi? Bakar mısınız ya? Kanyona. Bayağı çürümüş lan burası. Şuna bakın. Yolu bulduk. Biraz dinlenelim. Arkadaşlar, biraz dinlenelim. Ondan sonra devam edelim. Çünkü aşağıda kanyon var. Oradan geçemeyeceğiz. Hava da çok, çok sıcak. Ay. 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 Abi bak. Bakın şuraya bakın. Evet. Buradan parçalar alınmış.
Ay. Buna bakın arkadaşlar. Şimdi orayı göstereceğim ben size. Oradan yukarı çıkacağız. Evet, çıkabilirsek. Ondan sonra aşağı ineceğiz. Bakacağız işte. Bakmaya çalışacağız. Biraz dinlenelim. Nereden geldiğimi gördünüz arkadaşlar. Bayağı bir dik yokuştan çıktık. Size denizin şeyi göstereyim arkadaşlar. Deniz. Masmavi deniz arkadaşlar. Etrafımızda deniz. Biz burada dağlarda geziyoruz. Bakın bir de şuraya bakın arkadaşlar bak. Onların geldiği yoldan geldim. Gelmeye çalıştım. Arada bir çıktım ama yine de yolumu buldum. Tabii yollar daha zaman geçtikçe şey oluyor. Yolun hali kalmıyor. Çalılar, çırpılar hepsi var. Yolu bulamıyorsun. Ama ben yine buldum. Şuradan aşağıdan geldim. Allah'a şükürler olsun. Şimdi yukarı çıkacağız. Biraz dinlendikten sonra görevimize başlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bir de şuraya bakın. Şurada yaşanmış şeyler var. Gerçekten bakın. İsterseniz oraya geçelim. Orada gölgelenelim. Orada güneşlenelim. Size orayı da göstereyim. Ondan sonra kapatalım. Biraz dinleneceğim arkadaşlar. Gerçekten yoruldum yani. Böyle bir şey yok. Böyle bir sıcaklık yok ya. Of. Mahvetti beni.
Çıkabilir miyim? Acaba? Ama çok kaygan. Şuradan. Oo, gidiyor. Oh. Bak. Evet. En sonunda çıktım. Ayağıma bakın, ayağıma. Yani bunu beğenmeyip de ne beğeneceksiniz arkadaşlar, lütfen yani ya. <clears throat> Aha. Şuradan çıkıyorum. Buna beğenme tuşuna basın arkadaşlar. Lütfen. Bakın bir oluk yapmışlar. Şurada bir şey vardı. Galiba. Şöyle. Telefon dışarıya. Şöyle oluk bir şey yapmışlar. Şöyle bakalım. Ay. Bakın şurada. Gördünüz mü? Bunlar sanat arkadaşlar, sanat. Sanatın verdiği bir şey. Bakın şurası. İlmik ilmik dokumuşlar arkadaşlar. Şöyle bakalım. Şöyle. Örümcek var. Şöyle. Kapatalım arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı, destek çıkmayı unutmayalım arkadaşlar. Lütfen destek çıkalım. Beğeni tuşuna basın. He. Bu kadar söyleyeceklerim. Abone olalım lütfen. Beğenme tuşuna basalım. Buna beğenme istiyorum arkadaşlar lütfen. İyi seyirler diliyorum.